Hmm.
Buton var. Artı simgesi bizim her şeyimiz. Bu artı simgesi zaten bize neler ekleyebileceğimizi gösteriyor. Ekran yakalama diyor. Ekranınızı komple yak- ekranımızı vermek istiyoruz. Hemen açılan yazdım sadece. Bunu tabii ki siz şöyle yapın. Şimdi biz aşina olduğumuz için sağ tıklayıp Türkçe diline çevir diyorsunuz. Canlı abone sayısı. Buraya tıkladık. Evet, sayfamız bu. Hemen U R L'yi kopyaladım. Artık burada işim bitti. Ben burayı kapattım bakın. Kopyaladığım U R L'yi O B S'e geldim. Artı dedim. Tarayıcı var. Bakın burada. Tarayıcıya tıkladım. Buraya da yine isim verelim. Abone sayacı. Tamam dedim. Şurada bir U R L çıktı. Bu yeri silip mesela bin sağa sola gidiyor. Bunları nasıl sabitlersin? İnsanların takıldığı yer tam olarak burası. Şimdi eğer size mikrofon takıldıysa önce diyecek ki mikrofon bulunamıyor. Mikrofonu takıyorsunuz. Bu sefer diyor ki kamera bulunamıyor. İyi de kardeşim belki ben kamerasız yayın yap açmak istiyorum. Ya da hiç konuşmayacağım. Yapamayacağız mı? Yapabilirsiniz. Bu ekran bu, bu şekildeyken şurada yayın yap diyor bakın yukarıda. Ben buraya tıklıyorum. Öncelikle yayınınızın başlığı. Denemeye dedim. Herkese açık olmak zorunda zaten. Açıklama kısmı deneme dedim. Şimdi burada önemli olan bir şey var. Canlı yayınlarda e, telif hakkı ya da topluluk ihtarı yememeniz için başlığınızda, açıklamanızda ve görsellerinizde. Tamam mı? Şimdi herkes izleyecek. Açıklamamı yazdım. Eğitim kat Bunlarda kesinlikle hata yapmayın. E, otomatikman ban yersiniz arkadaşlar. Sonrası da önemli. O yüzden izlemeye devam edin. Şimdi şurada yayın anahtarımız var. Buna bakabilirsiniz şu şekilde. Hemen şuradan kopyala dedim. Kopyaladığım yayın anahtarını geldim O B S'e ayarlar dedim. Ayarlardan şimdi genel ayarları kendinize göre yapabilirsiniz. Buraları okuyun. Ee, siz artık nasıl kullanıyorsanız ona göre ayarlayın. Şurada yayın diye bir yer var. Hizmete geldim. Hizmetten YouTube'u seçtim. Sunucuya ellemiyorum.
Ben bunu niye şu anda şu anda açamıyorum? That is my question.